Patrick Süskind, Aşk Üzerine. Varlık, varlıklı bir ailenin akşam yemeğine, yemeğine katılan çok sayıda davetliden biriydim. Bu tür durumlarda genelde bir onur konuğu olur ve herkes onunla tanışma fırsatı için oraya gider. Ki bu gayet hoş ve takdire şayan bir durumdur. Bu davetin onur konuğu yeni evlenmiş bir çiftti. Kadın yetmiş yaşlarında, sarışın ve etine dolgun, ünlü bir sanat meseni, adam da ellili yaşlarının başında siyah saçlı, hayranlık uyandıracak kadar dik bir omurgaya sahip Romanyalı bir koreograf ve uluslararası üne sahip eski bir dansçıydı. Gazetelerin dedikodu sütunlarında yayımlanan haberlere, haberlerde kadının parasından ve adamın kariyerinden, kadının eski kocalarından, adamın eski karılarından ve aralarındaki yaş farkından alaylı bir dille bahsedilmişti. Ama onları kanlı canlı gören herkes bu sıra dışı çiftin bir araya gelmesinde toplumsal ya da maddi hesaplardan çok Eros'un parmağı olduğundan emin oluyordu. Gece boyunca gözlerini birbirlerinden ayırmadıkları gibi elleri de hiç boş kalmadı. İki maymun gibi birbirlerine yapışık halde Filemon ile Baukis gibi ayrılmaz şekilde iç içe geçmişlerdi adeta. Diğer konuklarla el sıkışmadılar. Çünkü birbirlerinin ellerini tutuyorlardı. Yemekten önce aperatif almak için çıkılan balkonda aynı hasır sandalyeyi paylaştılar. Aynı bardaktan portakal suyu içtiler ve aynı botansaleyi kemirdiler. İkisinin ikisinden biriyle sohbet etmenin imkanı yoktu. Çünkü başkalarının kesinlikle anlamadığı Fransızca, İspanyolca ve Almanca karışımı bir dilde tutkuyla birbirleriyle konuşuyorlar, daha doğrusu fısıldaşıyorlardı. Masaya oturmak için içeri girdiğimizde huzursuzlandılar. Gergin bir tavırla evin hanımına yaklaşıp çiftlerin ayrı ayrı oturacağı şekilde düzenlenmiş oturma planını değiştirmesini rica ettiler. Kadın bu talebi reddetmedi ve ikisini yan yana oturttu. Sandalyelerini küçük bir bank, bankta yan yana oturur gibi yemek yiyebilecekleri kadar birbirlerine yaklaştırdılar. Kadın sağ eliyle, adam sol eliyle yemek yedi. Çünkü diğer ellerini birbirlerine dokunmak için kullanıyorlardı. Tabaklarına bakmak, bakmak için bir anlığına da olsa başlarını çevirdiklerinde üzülüyor gibiydiler. İkisinin de tek başına yemesi gereken iki ayrı tabak vardı. Oysa ikisi de aynı tabaktan yemek yemeyi tercih ederdi. Zaten ikisi de çok az, çok az yedi. Belli ki yemek yemek onlar için ıstıraplı bir zaman kaybı, birbirlerinin bakışlarından zevk almalarını engelleyen, dikkat dağıtıcı Bir eylemdi. Daha tatlı servis edilmeden taksi çağrılmasını rica ettiler. Bir anda masadan kalktılar, konukları başlarıyla selamlayarak veda ettiler ve yek vücut halde adeta uçarak uzaklaştılar. Arkalarında şaşkın ve muhtemelen rahatlamış bir grup insan bıraktılar. Gerçek aşk bu mu? Gerçek aşk bu mu? Bir tür coşkunluk olduğu açık. Bir delik, delilik hali olduğuna da şüphe yok. Fakat olabilecek en hoş coşkunluk bu mudur? Olabilecek en hoş coşkunluk bu mudur? İlahi olandan ilham almış, ilahi olana götüren bir çılgınlık. Buna, buna inanmak pek kolay değil. bin dokuz yüz elli, elli yılının yazında yetmiş beş yaşında bir adam, karısı ve en büyük kızıyla Zürih'teki Grand Hotel Dolder'de üç hafta kaldı. kırk beş yıldır evli, altı çocuklu, dünyaca ünlü bir yazar. Birkaç gün önce doğum günü pek çok kişinin katıldığı ihtişamlı bir törenle kutlanmış, hazırlanması gereken konuşmalar, teslim edilmesi gere- etmesi gereken makaleler, yazması gereken çok sayıda mektup, bitirmesi gereken bir roman, ağırlaması gereken konuklar, vermesi gereken söyleşiler var. Dünya siyasetinin gidişatı, henüz yeni patlak vermiş Kore Savaşı, sürgünde yaşadığı Amerika Birleşik Devletleri'nde geç, her geçen gün daha da çetrefilleşen durumu onu endişelendiriyor. Karısının ciddi bir operasyon geçirmesi gerekiyor. Kızı safra kesesi sorunları yüzünden morfin kullanıyor. Kendisi de kulak iltihabı ve uykusuzluk gibi daha hafif rahatsızlıklardan mustarip. Kısacası adamın derdi başından aşkın ve erotik kaçamaklar üzerine düşünecek hali yok. Hele de o yaşta. Ancak, ancak bir öğleden sonra otelin bahçesinde çay servisini dalgalı kahverengi saçları, kahverengi gözleri, zarif elleri, kalın ensesi ve profilden pek iç açıcı, açıcı olmamakla birlikte karşılan, karşıdan bakıldığında kesinlikle kayda değer bir yüzü olan on dokuz yaşında bir garson çocuk yapıyor. Delikanlının adı Franz.
Tegerneseli bir otelci ailenin oğlu. Dolder'de temel eğitim alıyor ve kırk yıl sonra kariyerini New York'ta şölen başgar, başgarsonu olarak tamamlayacak. Endamıyla, gözleriyle, hafif Bavyera aksanlı, yumuşak yumuşak, nazik konuşmasıyla bu yaşlı yazarı ne kadar sarstığı hakkında en ufak bir fikri yok. <laughs> Yazar bu oğlandan derinden etkilenmiş durumda. Günlüğüne şöyle yazıyor. İşte yine oldu. İşte yine aşk girdi hayatıma. Bir insana meftun ol, meftun olma, ona derin bir özlem duyma hali. yirmi beş yıldır kapıma uğramamıştı ve, iş, ve işe bak ki bir kez daha geldi başıma. Dünya çapında ününün artık onun için bir ehemmiyeti yoktu, yoktur sanki. Hasta karısı için duyduğu endişe ikinci planda kalmıştır. Dünya politikasının ve Kore Savaşı'nın esamisi, esamisi okunmaz artık. Ama akşam yemeğinde domates çorbasını İtalyan baş garsonun mu yoksa Frans mı, Frans'ın mı servis ede, edeceği en önemli konudur. Onunla biraz laflarsa, sigarasını yakmak için ondan ateş isterse ya da dün gece masada çok güzel hizmet ettiği için ona birkaç frank bahşiş bırakıp karşılığında cana yakın bir gülümseme alırsa mutlu olacaktır. İkisinin arasında olan biten bundan ibarettir. Ama sabahtan akşama kadar, hatta rüyalarında bile yazarın aklı fikri tam da Platoncu anlamıyla muharriki veya gözlerini kamaştıran kişi olarak da olarak da bahsettiği bu sevgilidedir. Gecenin bir yarısı uyanır ve şiddetli bir güç, güçlenme ve çözülme duygusuna kapıldığını gururla ve utançla günlüğüne not eder. Giderek asabileşir, dikkatini toplayamaz ve çalışamaz hale gelir. Her zamankinden daha kötü uyur. Kedi otu olur, kedi otu alır ve sakinleşmek için Adorno okur. Ama bu da pek işe yaramaz. Çünkü muharrikine duyduğu o özlem dolu hüzün, acı, aşk, heyecanlı bekleyiş, hayal, hayal alemi, dalgınlık ve ıstırap içine işlemiştir. Bu arada karısı şifa bulmuştur. Engadin'de birkaç hafta dinlenmek için Hotel Dolder'den ayrılır. Ama ayrılırlar. Ama Eros'un oku çok derine saplanmıştır. Yaşlı adam genç garsonu bir türlü unutamaz. Etrafını çevreleyen ıstırap derinleşti ve etrafını çevreleyen ıstırap derinleşti ve yaşamım ve aşkım için genel bir mateme dönüştü diye yazar günlüğüne.
O şahane çocuğa duyduğum özleme artık dayanam dayanamadığım için ölmeyi arzulayacak raddeye geldim. Dikkatini dağıtmak için otel odasının penceresinden bir başka genç adamı, Hermesvari bacaklarına hayran kaldığı bir tenisçiyi izlemeye başlar. Bu da işe yaramaz. Ümitsizlik içinde garson Franz'a, Franz'dan mektup beklemektedir. Mesleğinde ilerlemesine yardımcı olma bahanesiyle ona yazmış ve adresini vermiştir. Garsonun yanıtı nihayet geldiğinde önemsiz dil bilgisi hataları olan sade ve sıradan teşekkür mektubunun doruk noktası fazlasıyla banal, beni düşünmüş olmanız beni gerçekten çok memnun, memnun etti cümlesidir. Almanca'nın en önemli üslupçularından sayılan dünyaca ünlü yazar mutluluktan havalara uçar. Mektup ona ona payidar bir mutluluk bahşetmiştir. Onu bir kutsal emanet gibi saklayacaktır. Özellikle de beni gerçekten çok mutlu etti cümlesi onu mest etmiştir. Aylar sonra Amerika'ya döndükten çok uzun süre bir sonra onunla oyalanacak, olan bitenden habersiz kendisine mektup yazan genç adamı hayatının sonuna kadar unutmayacaktır. Galeriye kabul edildi diye not düşer. Demek istediği şudur: yaşamının en önemli gönül deneyimlerini borçlu olduğu ve kitaplarında ya da onlar aracıyla, aracılığıyla herhangi bir şekilde ölümsüzleştirdiği dört genç erkeğin bulunduğu hayali tapınağına kabul edilmiştir o da. Garson da ölümsüzleştirilecektir. Yani yazarın son kitabının muharriki olacaktır. Zaten hayatının sonuna kadar cinsel muharriki kalacaktır. Bir yıl sonra bu yaşlı adam artık doğru düz, doğru dürüst mastürbasyon yapamadığını ve cinsel hayatının sona erdiğini hüzünle kabul eder. Son bir kez rüyasında sevgilisini görür. Gerçek hayatta asla cesaret, cesaret edemediği ve karşılığını alamadığı bir öpücük, öpücükle ona veda eder. Aşka ve aşık olmaya dair bu örnekler Platon'un analizini oldukça farklı şekillerde örneklemektedir. Opel Omega'da, Omega'daki genç çifti muhtemelen Afrodit tapınağına asla yakışmayan, en iyi ihtimalle Heteir, Hetairaların evinde kabul gören hayvansı aşk kategori, kategorisine dahil ederdi.
Akşam yemeğine onur konuğu olarak davet edilen tuhaf çifte ise, çifte ise Eros'un salt bir delilik halinden ibaret olduğundan şüphe duyulabilir. Oysa yazarın, yazarın garsona duyduğu aşk, Eros'un bütün kriterlerini pek çok açıdan karşılamaktadır. Coşkunluk verir, maşukun güzelliğinde ilahi olanı görür ve adlandırır. Nihayetinde aşığı yaratıcılığa iter ve yazarın eserinde ölümsüzlüğü arar ve bulur. Ama yine de bunun da doğru yol olmadığını hissederiz. Ona dair fikrimiz ne kadar muğlak ve belirsiz olsa da aşk kelimesinden ne anladığımız üzerine düşündüğümüzde çok önemli bir şeyin eksik olduğunu görürüz. Bunun nedeni buradaki homoerotik unsur değildir. Yazarın tercihi farklı yönde olsaydı garsonun adı Franz değil de Francisco olabilirdi pekala. Yaşlı Goethe'ninki Ulrike adında biridir, biridir mesela. Hayır, buradaki sorun bu aşkın tamamıyla tek tarafı, tek taraflı oluşu. Yazarın da karşılıklı olması için bilinçli olarak hiçbir girişimde bulunmamasıdır. Çünkü o zaman girişimi başarılı olsa da olmasa da aşkın hemen değersizleşeceğini, yavan bir hiçliğe dönüşeceğini ve daha da önemlisi aslında en değer verdiği şey açısından hiç faydalı olmayacağını bilir. Kendisi ve işi açısından böyle olacağının farkındadır. Aşkını hayata geçirmenin imkansızlığı yaşlı adama ne kadar acı verse de hızla ve, ve kararlı bir tutumla, ister kendi elinden çıkma bir narsizmle, ister yüceltme yoluyla olsun, onu araçsa, araçsallaştırmaya karar verir. Öyle ki ancak ümitsiz reddedilişin esas tutkularına ilham vereceğini bildiği için yaşamı boyunca kendini Eros'un baştan çıkarmalarına teslim ettiğinden şüphelenmeye başlarız. Bunda itiraz edilecek bir şey yok. Özellikle de Alman edebiyatının Eros konusunda en dokunaklı eserlerini borçlu olduğumuz bir yazar söz konusu olduğunda kesinlikle bunda yadırgayacak, şüphelenmeye başlayacak bir durum yok. Ancak salt tavşan yakalama hünerini güzel bir şekilde sergileyebiliyor diye beyaz bir tavşanın nasıl yakalanacağını en iyi şekilde bir sihirbazdan öğrenmemiz şart olmadığı gibi yazar ile garsonun hikayesi de bize aşkı en iyi öğretecek hikaye değildir. Ama bu hikayeden ve diğer örneklerden öğrenilecek önemli bir şey vardır. Aşık olma halinde ve aşkta büyük bir ahmaklık, ahmaklık tezahür eder.
Bu bağlamda kişinin yirmi ya da otuz, otuz yıl önce yazdığı aşk mektuplarını okuması, okumasını öneririm. Budalalığın, kibrin, münasebetsizliğin ve körlüğün iç karartıcı belgeleri olan o mektupları okuyan kişinin yüzü utancından al al olacaktır. Bayağı bir içerik, korkunç bir biçem, ortalama zeka sahibi bir insanın vakti zamanında böylesine zırvaları du- duyumsayacak, düşünecek ve kağıda dökecek duruma düşmüş olması inanılmaz gelecektir. Elbette isterseniz çok acımasız davranmayıp bunların çocukça, acınası, hatta dokunaklı olduğunu söyleyebilirsiniz. Ancak münasip olanı aşkın insanı bir süreliğine aptallaştırdığını kabul etmektir. Aşık bir kişiyle makul bir sohbet yürütmenin imkansız, imkansızlığı herkesin malumudur. Hele ki konu aşkının nesnesi ise en iyi niyetli uyarılar, çürütülemez argümanlar, doğruluğundan şüphe duyulamayacak, duyulamayacak tembihler kocaman bir amaya toslar bu tür sohbetlerde. Ama ben ona aşığım ya da daha da kötüsü bunlar düşmanca, kıskançlıktan kaynaklanan hareketler olarak algılanır. Misillemeye kalkışılır. Yılların eskitemediği dostlukların ve sağlam ilişkilerin sırf bu yüzden bittiği vakidir. Aşık bunu, bunu umursamaz bile. Çevresindekilerine, çevresiler, çevresindekilerinden, çevresindekilerin de mümkün olduğunca uymak zorunda bırakıldığı maşuk hayranlığının dışında her şeyden vazgeçmeye hazırdır. Aşık olduğu kişiye bakan birine bir kez bakmak yeterlidir. Şu tespitte bulunmak için. Bu boş bir bakış. Bu kişi tamamıyla teslim olmuş. O eski nüktedanlığının, zekasının, uyanıklığının, merakının ve dikkatinin yerinde yeller esiyor. Geriye kalansa Tanrı'yı gördüğünü sanan nurlanmış kişinin bakışındakine benzeyen tam bir ahmaklık ifadesi. Aşkla aptallaşma fenomeni cinsellikle renklenmiş aşkla sınırlı değildir kesinlikle. Vatandaşların ana vatana ya da sevgili führerlerine tapındıkları aşk şöyle dursun, anne babaların yoldan çıkmış çocuklarına besledikleri sadık aşkta, rahibe, rahibelerin semavi kocalarına duydukları ruhani aşkta da sıklıkla rastlanır bu fenomene. Aşkın bedeli her zaman akıl kaybı, teslimiyet ve bunun sonucunda meydana gelen ergin olamama haliyle ödenir. ödenir.
Sonuçsa zararsız durumlarda maskaralık, en kötü durumdaysa dünya siyaseti açısından bir felaket olur. Aşk karşılıklıysa, yani birbirine aşık iki kişi söz konusuysa, yakın ve uzak çevreler için daha az zararlı sonuçlar doğurur. Çünkü bu çift büyük ölçüde etkisizleşir. Ama insani ve etik açıdan tamamıyla elin bir duruma düşer. Aşık çiftler sıklıkla müşterek otizme, yani yemekteki o çiftimizi düşünelim, ya da müşterek küstahlığa, Opel Omega'daki o genç çifti hatırlayalım, meylederler. Her iki durumda da ya kendilerini tamamen kaptırmış halde ve kendilerine yeterek etrafla, etraflarındaki her şeyi unuttuklarından ya da benzersiz, benzersiz bir çift olmanın verdiği şerefle diğer herkesi küçümseyip Eros'un kutsal deliliğine kapılmamış olan insanları orta parmaklarıyla aşağılayacakları ahmaklar olarak gördüklerinden yitip gitmişlerdir. Bütün bunlar tuhaf ve şaşırtıcı. Çünkü aşk bir insanın başına gelebilecek en iyi ve en güzel şey. Çünkü aşk bir insanın başına gelebilecek en iyi, en güzel şey. En yüce ve en önemli şeyleri başarmasını sağlayabilecek bir durum olarak görülür. Bu açmazdan nasıl çıkılır? Bizi aptallaştıran ve kabalaştıran potansiyeli olan, kabalaştırma potansiyeli olan şey nasıl olur da en büyük mutluluk olarak hissedilip tanımlanır? Aşk nihayetinde bir hastalık mıdır? En güzel hastalık değil de en korkunç hastalık mıdır? Yoksa etkisinin yararlı mı zararlı mı olacağı dozajına göre değişen bir zehir midir aşk? Ey Sokrates, koş yardımımıza! Sokrates, insanın ruhunun homoje, homojen olmadığını, üç bölümden oluştuğunu söyler ve onu iki attan ve bir sürücüden ibaret bir antik bir savaş arabası gibi tasavvur edilmesi gereken çift koşumlu bir arabaya benzetir. Böyle bir aracı yolda yoldan çıkarmadan sürmek başlı başına bir sanattır. Ama çift koşumlu ruhta atlardan sadece biri soylu, zeki ve uysal olup diğeri ise kötü, vahşi ve haşar olduğundan insan kendini çok tehlikeli bir maceranın içinde bulur. İşin içine Eros da girerse, yani bu üç bölümlü ruh aşık olup maşukunu görürse bu dengesiz araç tamamen kontrolden çıkar.
Kötü beygir kudurarak kendini kaybeder. Böğrü ağrıyana, ağzı kana, kanayana ve nihayetinde sürücünün istediği yöne gidene, yanındaki uslu beygir gibi mahcup ve mütevazı bir tavırla aş, aşığına yaklaşana kadar kırbaçlanması ve dizginlenmesi gerekir. Ve ancak o zaman birlikte uzandıklarında aşığın azılı atının ortak yataklarında sürücüye söyleyecek bir şeyler, bir şeyleri olur ve zahmetlerinin karşılığında ondan biraz haz talep edebilir der Sokrates ve Platon bunu bize aktarır. Bu arada Platon'a göre ruh ölümsüzdür. Hem de her ruh. Araba sürücüsünün zayıf kaldığı, atın şerrinin dizginleri ele aldığı ruh bile ölümsüzdür. Ama Eros ne bu ruhu ne de Eros'tan feragat edebileceğini sanan ruhları coşturur. Bu ruhlar ölümden sonra yer altındaki zindanlarda bin yıl boyunca çile doldurur. Ama Eros sürücünün kötü, sürücünün kötü atın dizginleri ele almasına göz yummayacak kadar güçlü olduğu ve aşktan kaçınmayıp onu onun peşine düşen ve gözlerinin içine bakan bütün diğer ruhları, ki bizce bunlar sayıca çok değildir, ölümden sonra kat, kanatlandıra, kanatlandırır. Bu ruhlar havalanır, ışığa doğru uçar ve tanrılar alemine yaklaşır. Güzel bir mesel. Ama aynı zamanda hiç beklenmedik bir biçimde aşk konusunu ölüm konusuyla kavuşturan bir meseldir bu. Sevgiyle kalın sevgili dostlar, aşkla kalın. Esir ya da tes esir olmayın. Teslim olun. Aradaki farkı ayırın. Esir olmak başka bir şey, teslim olmak başka bir şey. Aradaki farkı bilin. Sevin, sevilin, sevgiyle kalın sevgili dostlar.